Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sıfırdan paragraf kampımız gümbür gümbür devam ediyor hocam. Geldik üçüncü güne. Hocam kimlere hitap ediyoruz? Tekrar T Y T, A Y T, K P S S, ALES, D G S, M S Ü ne varsa içerisinde paragraf olan tüm sınavlara, tüm öğrencilere hitap ediyoruz hocam. E o zaman içiniz çok rahat olsun. Üçüncü günde inanılmaz bir soru tarzı konuşacağız. Dehşet dehşet, böyle bir şey yok. Her sınavın ta kendisi diyeceğimiz olumsuz soru kökleriyle karşınızdayım. E o zaman hiç vakit kaybetmeyelim hocam. Gelsin ekranımıza gelsin. Üçüncü gündeyiz. Olumsuz soru köklerini konuşacağız. En tehlikeli soru tarzıdır. En çok zaman çalacak soru tarzıdır ama harcayacağız hocam. Birazdan harcayacağız. Zaten bakın soru analizi bir gelsin, dur. Dur. Soru analiziyle her şeyi bitirmiş oluyoruz. Bakar mısınız son altı yıldaki soru dağılımına Allah aşkına? iki bin on sekizde üç tane sormuşlar. Güzel, saygı duyuyoruz. Allah aşkına sonra ne oldu? Bizi ne gaza getirdi de sekize çıktık ya? altı yap, iki katı olsun. sekizde üç katına yakın sekiz. Sonra ben orada bir duyulmuşum. Benim sesim bir duyulmuş. altı yapalım tamam hocam denmiş belli ki. Belli ki. Belli ki evet. Belli ki altı olmuş. Güzel. Sonra bir yedi olmuş. Sonra bir on. Yani bir iki azalmış, iki üç yükselmiş. bir iki azalmış, iki üç yükselmiş. Burada bir azalmış, bakın dikkat. Bir dokuz yapmış. Belli ki arkadaşlar ortalama dokuz on soru şu gidişattan anlıyoruz ki karşımıza gelecek. Hangi sınav türü olursa olsun arkadaşlar. Tamam, sınav türünde soru sayısı azaldıkça bunu yediye sekize altıya çekebilirsiniz ama paragraf soru tarzları içerisinde en çok sorulan soru tarzlarından biri arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Soru dağılımı çok önemli. Hangi yıl ne kadar gelmiş? Bu analizi yapmazsak hiçbir şeyin bir anlamı olmaz. Çünkü gidişatı da görmeniz, bilmeniz lazım hocam. E o zaman haydi taktik köşesi gelsin hocam. Öncelikle şöyle bir birazcık uzaklaştıralım hocam ha. Şöyle tertemiz bir görelim mi ha? Bir gitsin hocam pusumuz da harika. Bu sorular yardımcı düşünce konusu içinde yer alır arkadaşlar. Bazen böyle kitap açarsınız, olumsuz soru diye geçmez, bulamazsın. Yardımcı düşünce soruları diye geçiyor arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Tamam, onu da lütfen unutmayınız. Peki başka neler var hocam? Paragrafın bakın dikkat. Gelişme cümlelerinde aktarılan, tam böyle ortalarda falan. Bakış açısı ile aynı düşünceyi, ana düşünceyi birbirine bağlayan düşünceler. Bakın tekrar ediyorum. Paragrafın gelişme cümlelerinde aktarılan, böyle ortalarda falan verilen, sonlara doğru iyice karşımıza getirilen ana düşünceyi destekleyen kavramlar. Tamam, lütfen cepte kalsın. Ana düşünceyi destekleyen şeyler. Güzel hocam. Kalemimizi alırsak daha hoş olur. Harika. Buraya kadar hiçbir soru işareti yok. Tamam. Yardımcı düşünceler. Yani birazdan göreceğimiz seçenekler demek istiyoruz. Ana düşüncenin nasıl oluştuğunu, ana düşüncenin gerekçelerini gösterir. Yani ben bu mesajı vermek istiyorum çünkü şu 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 yüzden gibi. Bu arada saçı başı tabii. Evet tamam, okey, devam ediyorum. Gibi. Okuru ana düşünceye ulaştıran her cümle yardımcı düşünceyi oluşturur. Güzel. Peki nelere dikkat etmeliyiz? Bakın bu soru tarzında önce seçenekler okunur.
İstediğiniz gibi çözebilirsiniz arkadaşlar. Asla burada bir sınırlandırmamız yok. Kafanıza göre takılabilirsiniz. Fakat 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 çok önemli bir şey var. Eğer önce şıklardan giderseniz arkadaşlar inanılmaz hızlı çözersiniz. Bütün mesele bu. Yani soruyu her türlü çözebilirsiniz ama böyle giderseniz daha hızlı çözersiniz. Anahtar kelimeleri belirlemelisiniz hocam. Eyvallah, seçenekleri okuduk, anahtar kelimeleri aldık. Sonra parçaya geçtik ve seçeneklerde de arkadaşlar seçenekleri tek tek anahtar kelimeleri gördükçe elemeye başladık. Buraya kadar her şey yolunda arkadaşlar. Eğer direkt metinle başlarsanız işte felaket, işte tehlike çanları orada kendini gösterecek, orada çalmaya başlayacak. Bakın arkadaşlar, önce metinde başlarsanız seçeneklere geldiğiniz zaman ya A var mıydı, B var mıydı, bir daha okuyayım, C'ye değinmiş miydi, bir daha okuyayım, bir daha okuyayım. En az üç dört dakikalık bir sorudur. Eski yöntemle giderseniz yeni yöntemle on beş yirmi saniye sadece anahtar kelime avı, bir o kadar da metne harcarsınız. Bütün mesele bundan ibaret. E o zaman uzattın hocam. Soru kalıpları neler? Olumsuz soru dedin de neler var? Hemen onlara bakalım. Hangisi çıkarılamaz? Hangisine değinilmemiştir? Hangisi söylenemez? Hangisine ulaşılamaz? Gelsin yuvarlaklarımız tık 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 gelsin hocam. Harika. Hangisiyle örtüşmez? Değil mi? Anlatılanlarla aşağıdaki hangisi örtüşmez? Ya da bu parçanın yazarının aşağıdaki hangisini söylemesi beklenemez? Gibi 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 bu. Soru kalıpları bunlar. Bu soru tarzlarını görür görmez hemen seçeneklere hücum etmeliyiz. Gelin isterseniz şöyle güzel de bir soru çözelim arkadaşlar beraber. İyice hakkını verelim. Bakın ne diyor. Bu parçada gri balıkçılar ile ilgili aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Önce seçenekler. Besin kaynaklarına, yaşam alanlarına, barınma alışkanlıklarına, Türkiye'deki popülasyonlarına ve uçuş yeteneklerine. Başlıyorum. Gri balıkçılar türlerine göre farklı özellikler gösterebilen bir kuş türüdür. Güzel. Genellikle bataklık ve ıslak alanlarda bulunmayı tercih ederler. Şimdi Allah aşkına söylemezsen vallahi çatlarım. Vallahi çatlarım. Bak. Bak. Bir, bir dur ya, bir dur bak. <coughs> Önce metni okumuş olsaydın bu cümlenin senin için ne ifade ediyor olduğunu söyle Allah aşkına. Hiçbir şey ifade etmiyordu değil mi? Yani bataklık ve ıslak alanlardan yani okumaya devam edecektim. Ama ben seçenekleri önce okuduğum için artık yukarıda ava çıktım adeta. Çok pardon böldüm. Ava çıktım adeta. Ben seçeneklere baktım. Tek tek artık metinden avdayım hocam. Her cümle benim için önemli. Belki ilk iki üç cümleden iki üç şık eleyeceğim. Bilemeyiz. Belki de soruyu çözeceğim. Doğal olarak artık her cümle benim için önem taşıyor. Kısacası daha bilinçli okuyorum metni. Lütfen devam hocam. Peki <coughs> bataklık ve sulak alan dedi, ben yaşam alanlarını çıkardım. Tamam. Besinlerini balık ve sucul böceklerden elde ederler. Sucul böcek. Sucuk böleç falan. Bir, bir iki defa söylersen sucuk böleç falan çıkıyor. Sucul böcek. Tamam hocam. Yani besin kaynağı ya. Ayrıca sürüngenler ve küçük memelilerde de beslenebilirler. Üreme dönemlerinde çiftler genellikle ağaçlarda ve yüksek yerlerde yuva yaparlar. Ha, barınma alışkanlıkları. Gri balıkçıların Türkiye'deki popülasyonları genellikle göçmen kuşları. Devam etme artık yani Türkiye'deki popülasyon. Tamam hocam. Nerede uçuş yetenekleri? Yok. Doğru cevap kesinlikle E seçeneği olacak arkadaşlar. Çözümde de zaten genel bir taktik anlatımı yapmışız, haberiniz olsun. Geldik temel atma testlerine. Bu kitabın en önemli testleri arkadaşlar. Temel atma testleri şüphesiz ki. Burada temeli ciddi anlamda atıyoruz. Sonrasında artık uçuşa geçiyorsunuz. Gördüğünüz zaten ilk iki günde bunu hissettiniz. Hemen başlayalım, lafı hiç uzatmayalım. Bu parçaya göre hangisi diyor güneş gözlüğünün işlevleri arasında değildir? Cisimlerden yansıyan ışıktan korumak diyor. Tamam, yansıyan ışıktan korumak güzel. Güneş ışınlarını değiştirerek ışığı düzenlemek. Tamam, ışığı da düzenlesin, eyvallah. Güneşten direkt gelecek diyor ışıktan korumak. Tamam, direkt gelen ışığı korumak. Işınları yansıtarak tersine çevirmek. Tersine çevirmek. Güneş ışığının kamaştırıcı yapısını kırmak. Kamaştırıcı yapıyı kırmak. Şimdi anahtar kelimeleri on on beş saniye içerisinde seri bir şekilde tak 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 belirledim. Bir üç beş saniyede hızlı bir şekilde göz atıyorum. Yansıyan ışıktan korumak, ışığı düzenlemek, gelen ışıklar tersine çevirmek, kamaştırıcı yapı. Hadi başlayalım. İyi bir güneş gözlüğü kullanarak gözlerimizin güneşin zararlı ışınlarına maruz kalmasını azaltabiliriz. Azaltabilir, hatta önleyebiliriz. Dikkat! İyi bir güneş gözlüğü demek etkili bir ışık düzenleyicisi demektir diyor. Işık düzenlemek Bursa'yı el etti bana. Değil mi? Çok net. Ne diyor başka? Bunu gözümüze ulaşan güneş ışınlarını değiştirerek yapar diyor. Eyvallah. Gözümüze ışık iki şekilde gelebilir. Doğrudan ya da yansıyarak. Doğrudan gelen ışık gözlerimizi kamaştırır ve etrafımızı... Ha, bir kere yansıyarak gelen ışığa karşı bir önlemden bahsediyor belli ki, değil mi? Yansıyan ışıktan koruyacak, onu anlatıyoruz. Güzel. Rahatlıkla görememize neden olur. Yansıyarak gelen ışık ise genellikle ışık kaynağından gelen ışığın. Tamam hocam, olay bitti. Bakın yansıyarak gelen ışığı söylüyor. Onu e- önlediğini engel e, e, bu arada önlediğini, engellediğini söylüyor. Eyvallah hocam. Tamam. E peki başka neyi görüyorum? Bir de direkt gelen ışık var. Bir de direkt gelen ışığı söyledi adam bana. Tamam. Bir doğrudan gelir diyor. Bir de yansıyarak, yani A ve C'yi ele diyor. Işığı düzenlemeyi zaten girişte söylemişti. Ve tabii ki kamaştırıyor olması, gözlerimizi kamaştırıyor olması da E seçeneğindeki kamaştırıcı etkiyi ne yaptı? Direkt olarak yok etti. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak arkadaşlar. Selam olsun ilk sorumuza. Sağlam soruydu. Hakkını verdik hocam. Gelsin ikinci sorumuz. Ne diyor? Bu parçada söz edilen ateşte yürümeyle ilgili hangisi söylenemez? Kişi de diyor psikolojik baskılar oluşturmuştur. Tamam, psikolojik baskı, psikolojik, ps, her tarafta sile, çize çize. Vallahi öyle bir soru çözüyoruz ki. Evet, devam. Bazı kişilerin çıkarlarına hizmet etmiştir diyor. Çıkarlara hizmet etmek eyvallah. İnanışları sınamak için kullanmıştır. İnanışları sınamak tamam. Dini bir ayin olarak kullanmıştır. Dini bir ayin tarih boyunca hep kötü olarak nitelendirilmiştir. Hep kötü olarak nitelendirilmiş. Tarihte genellikle bireyin dini inancını test etmek amacıyla kullanılan ateşte yürümenin, yani inançları sınamak, dini inancını test etmek eşittir inançları sınamak, gayet net ve birebir. Tekrar tekrar vurgulamaktan zevk duyacağım hocam. Yani metni okusaydım bu cümlenin benim için hiçbir önemi olmayacaktı. Ama artık her cümle önemli. Devam. Ruhsal iyileşme ve arınma sağladığına inanılmıştır. Daha yakın zamanlarda ise daha çok kişisel güvensizliklerimizden faydalanan fırsatçıların, ha çıkarlara hizmet etme, kullandığı bir yöntem haline gelmiştir. Bu fırsatçılar çoğunlukla ateş yürüyüşünün, yürüyüşünün Yürüyücünün, evet, yürüyüşünün yüce bir güçle bağlantımızın kanıtı olduğunu iddia ederler. Tamam. Sıcak kömürlerin üzerinden yanmadan geçmeyi belir becerirseniz diyor, mistik bir güçle bağlantıyı geçtiniz ve koruma kazandığında nasıl geçeceğim? Benim vücudum buna uygun değil, ben yürüyemem abi. Düşünsene böyle yürüdüm, orada aynı yazım kurallarını falan anlatıyorum. Bitişik ayrı yazıma. Böyle bir şey olabilir mi?
Neyse <clears throat> devam ediyoruz. Tamam, mistik bir güçle bağlantıya geçtiğimizi ve aslında bir anlamda böyle dini bir ayin, mistik güçle bağlantıya geçtiğimiz. Mistik demek böyle tasavvufi demek, dini demek bir anlamda. Bir ayin havası da baştan sona ne yapıldı? Hissettirildi bize arkadaşlar. Devam. Şayet yanacak olursanız bilinç düzeyinizin yeterince yükselmediğini, bu yüzden yandığınızı iddia ederek ayaklarınızın yandığı yetmiyormuş gibi bir de sizi suçluluk duygusuyla cezalandırmaya kalkarlar. Psikolojik baskı. Tamamdır hocam. Psikolojik baskıyı burada var hissettik ama tarih boyunca hep kötü, kötü, kötü diye adlandırıldığını bilmiyoruz, söylemedi. Geliyoruz üçüncü soru. Evet, haydi geçelim üçüncü sorumuza arkadaşlar. Gelsin üçüncü sorumuz. Bakalım bizden ne istiyor? Bu parçadan reklamla ilgili hangisi söylenemez diyor. Bu parçada reklamla ilgili. İlk örneğin İngiltere'de korunduğu düşünülmektedir. İlk örnek İngiltere. Gladyatör yarışmalarının duyurmada kullanılmıştır. Gladyatör yarışmaları bazı uygarlıklarda ürünlerin satışında sesli olarak kullanılmıştır. Sesli olarak kullanma. Matbaanın kullanılmaya başlamasıyla gelişim göstermiştir. Matbaayla gelişim göstermeye. Eski Yunan ve Roma'da ürün tanıtımı dışında da yer almıştır. Ürün tanıtımı dışında da bitti. on on beş saniye. Taş çatlasın yirmi saniye anahtar kelime avınız olacak. İlerleyen testlerde süreler, bu, bu süreleri yakalayacaksınız. Devam. İngiltere'de British Museum'da bulunan ve milattan önce üç bin yıllarda yazıldığı kabul edilen bir çeşit yazının ilk reklam olduğu düşünülmektedir. Bitti. A şıkkını saniyesinde eledim. Bakın ne kadar mantıklı ve ne kadar eğlenceli hale geldi soru. Devam. Babilli, Mısırlı ve eski Yunanlı tüccarlar satacakları malların reklamını yapmak için sokak tellallarını kullanmışlar. <coughs> Sokak satıcıları böyle bağıra bağıra çağırarak anlatanlar değil mi? Aslında C'yi eleyebiliyoruz. Ama daha da belirgin olsun. Belki ben tellal kelimesini bilmiyorum, değil mi? Roma ve Yunan şehirlerinde taşlar üzerine çizilen çeşitli malların, sirklerin ve gladyatör yarışmalarının ilanları burada örnek verile, buna da örnek verilebilir diyor. Tamam, gladyatör yarışmalarını duyurmada. E doğal olarak eski Yunan ve Roma'da e, tanıtım dışında da bazı şeyleri duyurmak amacıyla, amacıyla değil mi? Böyle sirkleri vesaire duyurmak amacıyla da kullanıldığını görüyoruz. Bundan da yararlanıldığını görüyoruz. Yani E'yi çok rahat eleyebilirim ama biraz daha netleşsin. Orta Çağ'da İngiltere'de satılacak malların reklamları için sokak tellalları kullanılmış. Daha sonraları on beşinci asrın sonlarına doğru İngiltere'de el ilanı kullanılmış. Bunlar matbaa olmadığı için el ile yazılmıştır. Sesli başlayan reklamcılık. Tamam, Ceyhan'ın sesliği bayağı eledik. Eski Yunan'da artık elemenin zamanı geldi. Çünkü eski Yunan ve Roma vurgusu öldü. Bitti artık, metinde yok. Sadece şu kısımdan bunu çok rahat anlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani sadece e, tanıtım için kullanılmamış, tanıtım dışında kullanıldığını da söylüyor. Yarışmaları falan duyurmada da söylüyor. Devam. <coughs> Sonrasında ne diyor? Cevabımız neydi? Denizli kaldı elimizde. Matbaanın kullanılmaya başlaması. Evet, matbaadan bahsediyor ama matbaa olmadığı için elle yazılmış. Yani işte matbaa olsaydı çok iyi olurdu falan gibi bir yorum yapmanızı adeta istiyor sizden ama hayır arkadaşlar. Sorularda en büyük düşmanımız yorum. Yani ben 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 dediğiniz zaman ki gerçek hayatta da bu böyle, asla başarı gelmiyor hocam. Ben şöyleyim ben böyleyimlere asla girmemek lazım. İşte bu soruda bizden tamamen bunu istiyor. Yani bence şöyle olur abi, bu cümleden bu çıkar diyorsan artık tehlike çanları çalmaya çoktan başladı demektir. Sizden ricamız kafanızdan, lütfen zihninizden şu çerçeveyi çizin. Hatta bu kapatın çerçevenin bütün boşluk alanlarını hocam, boş alanlarını. Yorum asla ama asla yapmayın, olur mu? D şıkkı bizim doğru cevabımız. Çünkü metinde hiç geçmedi. D dedik, sonrasında E dedik, bir daha D dedik. Bakalım dördün cevabı Ne olacak? Ne diyor bu parçada? Dijital detoks ile ilgili hangisine değinilmemiştir? Yaygınlık kazanacağını düşünüldüğüne, yaygınlık kazanması belli tipte cihaz kullanımına izin verdiğine, belli tipte cihaz tamam eyvallah. Sağlığı koruma amacıyla ortaya çıktığına diyor. Tamam, sağlığı koruma eyvallah. Telefon bağımlılığını azaltmaya yaradığına diyor. Telefon bağımlılığını azaltmaya yarama. İnsanlarda telefon kullanma bilinci oluşturduğuna. Oba, telefon kullanma bilinci. Başlıyoruz. Cep telefonlarının yaygınlaşmasıyla birlikte insanlar kendilerini telefon ekranına bakmaktan alıkoyamaz oldu. Birçok sorunu beraberinde getiren bu durumun önlenmesi için önlemler alınmaya çalışılıyor. Kullanıcılar en fazla neye vakit harcıyor diye bakıldığında sosyal medya, oyun, video ve sohbet gibi başlıklar öne çıkıyor. Bu bağımlılıktan kurtulmak için son günlerde dijital detoks akımı başladı. Dijital detoks kişinin bir süre teknolojik cihazlardan uzak kalması olarak tanımlanıyor. İşiniz gereği telefonsuz yaşamanız mümkün değilse de ya dur dur bismillah dur şıkları belirleyelim. <laughs> Dur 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 eyvallah. Şimdi ne yaptı? Telefon bağımlılığını azaltmaya çalışmak. Evet, telefon bağımlılığı baştan sona anlatıldı, anlatıldı, anlatıldı. Ekrana bakmaktan, ona bağımlılıktan alıkoymak için dijital detoks diye bir şey ortaya atılmış. Demek ki D seçeneğini ben buradan çıkarabiliyorum. Devam. İşiniz gereği telefonsuz yaşamanız mümkün değilse bile sadece arama yapabilen ve mesaj atılabilen diyor eski tip bir telefon kullanmanız gerekiyor. Ha, belli tipte cihazlar. Ha, doğal olarak sadece aramak ve mesaj atmak. Kısacası telefonun asli görevi. Yani bir anlamda telefon kullanma bilinci de kazandırılmaya çalışılıyor. B gitti, D gitti, E gitti hocam. Devam. İlerleyen günlerde bir takım uygulamalarla bu akımın her insana ulaşması bekleniyor demiş. Tamam süper hocam. Yaygınlık kazanacağına vurgu yapıyor. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Bakın arkadaşlar, soru çok çok zor bir soru aslında. Çünkü hani ekran bağımlılığını alıyorsak hocam o zaman sağlıklı bir durum. Bu bizim yorumumuz arkadaşlar. Oyun oynuyor adam, zevk alıyor, harika bir şey, müthiş. Veya sosyal medyada çok büyük işler yapıyor olabilir. Artı olarak görebiliriz bunu. Yani bunlara olumsuz bakış açısı tamamen öznel bakış açısıdır arkadaşlar. Onlar kalktıysa hocam her şey çok güzel olur, bilmiyoruz değil mi? Yani asla ama asla yorum yapmayınız. Geldik hocam beşinci soruya, bakalım beşte neler olacak? Azıcık şöyle küçülsem, evet süper. Hangisi tiyatro ile sinemanın diyor farklarından biri değildir? Sahnede yapılan bir hatanın geri dönüşünün olmaması. Hatanın geri dönüşünün olmaması. Seyirciyi gerçeklik düzleminde tutması. Tamam, gerçeklik düzleminde tutma. Görüntüleri birleştirme imkanına sahip olmaması. Tamam, birleştirme imkanına sahip olmama. Hatasıza yakın bir oyunculuk anlayışıyla sergilenmesi. Hatasıza yakın bir oyunculuk anlayışı. Tamam. Karakterlerin sunduğu acıklı yaşama seyirciyi çekmesi. Acıklı yaşama seyirci çekmek. Bakalım var mı yok mu? Platon, Platon, Platon. Evet <clears throat> tamam, öyle bir şey yok. Platon, Platon ne televizyonun icadına ne de artırılmış gerçeklik teknolojisine şahit olduğumuz çağları yaşadı. O böylesi teknoloji ve uygulamalara şahit olamadan <laughs> olmadan gölge, ışık, mağara, dekor ve oyuncular üzerinden bize sanatın niteliğinden bahseden bir filozoftu o. Aslında Platon'un bize anlattığı metafor tiyatronun değil sinemanın tasviriydi. Çünkü tiyatro sinemaya göre gerçekliğe daha yakın bir anlatımdır.
Gerçekliğe daha yakın demek, evet, gerçeklik düzleminde arkadaşlar farklılıklar olduğunu söylüyor sinema ile tiyatronun. Orada bir şeyi bir kere söyleme ve veya bir davranışı bir kere yapma hakkınız vardır. Tiyatro oyununda bir sahne sinemada olduğu gibi oyun sırasında defalarca tekrarlanmaz. Yani aslında hatanın bir anlamda geri dönüşünün olmaması da burada vurgulanıyor. Dublör kullanma hakkınız da yoktur. Yani yine sinemada görüntüleri birleştirme hakkınız ve imkanınız varken tiyatroda böyle bir imkanınız olmadığı için ha görüntüleri birleştirme bu da yok hocam, devam. Dublör de kullanamazsınız. Aksilikleri düzeltemezsiniz. Hem oynadığınız rolü kendiniz gerçekleştirmelisiniz hem de sıfır hataya yakın bir oyunculuk sergilemesiniz. Hatasıza yakın bir oyunculuk sergileme. Doğru cevap kesinlikle Edirne olacak. Acıklı yaşam falan yok. Daha şu kısmı tam anlamıyla bitirmeden cevaba çoktan ulaşmış olduk. Bence eğlenceli bir hal aldı bu sorular. Güzel, eğlenceli abi. Şıklara bakıyorsun, oradan yürüyorsun yukarıya doğru. Hadi devam edelim, vakit kaybetmeyelim. Altıncı sorudayız. Bu parçada söyle, söz edilen diyor hipotezle ilgili hangisi söylenemez? Hadi gelin beraber bir bakalım hangisini söyleyemeyeceğiz. Kişinin normal davranış örüntülerini değiştirdiği. Normal davranış örüntülerini değiştirmek. Güzel. Günün belli saatlerinde ortaya çıktığı, günün belli saatleri. Güzel. Bir takım olumsuz davranışları açığa çıkardığı, olumsuz davranışları açığa çıkarma. Güzel. Kişiden kişiye değişen zaman dilimini kapsadığı. Tamam. <coughs> Kişiden kişiye değişen zaman dilimini kapsaması, bireyin biyolojik durumda değişimler yarattığı, biyolojik durumda değişimler yaratması. Bakalım. Hiç gecenin geç saatlerine kadar uyumayıp sosyal medyadaki gönderilere öfkeli yorumlar yazdığınız, dondurma kutusunu açıp yarım kiloluk dondurma yediğiniz, bir bardak vişne suyu daha içtiğiniz ya da sadece kendinizi perişan hissettiğiniz oldu mu? Devam. O halde gece yarısından sonraki zihin hipoteziyle alakalı bir durum yaşamış olabilirsiniz. Bu hipotez biyolojik döngü saatleri geceyi gösterdiği zaman çoğu kişi için gece yarısından sonra, bak geceyi gösterdiği zaman, tamam neredesin, ah burada, geceyi gösterdiği zaman çoğu kişi için gece yarısından sonra, yani aslında kişiden kişiye değişen bir zaman dilimi vurgusu var değil mi? Gece yarısını gösteriyor ama bazıları için değil diyor, gece yarısından sonra diyor. Tamam, buradan bariz bir şekilde onu söylüyoruz, bulabiliyoruz. Günün belli saatleri de evet, geç saatler, gece yarısı, gece yarısından sonra belli saatleri, belli aralıkları çok rahat çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Devam. Bu değişimler dünya ile etkileşim kurma şeklimizi, özellikle de beynimizi ödül işleme, dürtü kontrolü ve bilgi işleme ile bağlantılı faaliyetleri değiştiriyor. Bu yüzden dünyayı daha olumsuz görebiliyor. Bak, olumsuz şeylere yol açıyormuş. Yani olumsuz davranışları çok rahat söyleyebiliriz. Ve şüphesiz ki işte gece şunu yedim, bunu yedim, bazıları için gece yarısından sonra ve dürtü kontrolünü tamamen ortadan kaldırması, değil mi? Ödül işleme, beynimizdeki ödül işleme sistemini tamamen değiştirmesi. Ya bir anlamda normal davranış örüntülerini de değiştirdiğini söylüyor. Bunlar normal <laughs> değil. Bunu çok rahat görüyoruz. Doğru cevap kesinlikle Edirne olacak. Nörofizyolojik falan bir şeyler geçti ama asla biyolojik durumda değişiklik yarattığı söylenmedi. Gelsin hocam yedinci sorumuz ne diyor? Yavaş yavaş gelme hocam, hızlı gel. Evet, bu parçada söz edilen robot türüyle ilgili hangisi söylenemez demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Mekanik robotlardan farklı olarak nesneleri daha rahat kaldırabilmektedir diyor. Daha rahat kaldırma. Tamam. Bilindik robotlardaki malzemeye göre daha esnek malzemelerden üretilmiştir. Daha esnek malzeme. Güzel hocam. İçerisindeki havanın boşalmasıyla, boşalmasıyla şeklinde değişiklik yaşanmaktadır diyor. Tamam, şeklinde değişiklik yaşanması. Doğadaki bazı canlıların özelliklerine benzetilerek üretilmiştir. Da, bazı canlıların özelliklerine benzetme. Mekanik robotlar gibi karmaşık sistemlere sahip değildir. Karmaşık sistem yok. Başlayalım.
Son yıllarda yumuşak robotların geliştirilmesiyle yönelik çalışmalar art- artmaya başladı. Biyolojik canlılardan ilham alan yumuşak robotlar, ha başka canlılar izlenmiş, onlardan ilham alınmış, tamam. Alışık olduğumuz mekanik metal robotların tersine yumuşak metallerden üretiliyor. Tamam, yani esnek malzeme, yumuşak malzeme, buradan yürüyebiliriz arkadaşlar. Ve dokuma, sıkma ve dokunma, sıkma ve taşıma gibi işleri yaparken nesnelere zarar vermiyor. Yumuşak robot origami şekillerine benzeyen katlanabilir. Yani esneklik vurgusu Bursa'da daha da ortaya çıktı. Yapıdaki iskeletin elastik bir materyalle, materyalle kaplanmasıyla üretilmiş. Nesneleri kavrayan tutamaç bir vakum gibi çalışıyor. İçindeki havanın somurulmasıyla havası azalan bir balon gibi küçülüyor. Yani şekil değişikliği. Ceyhan'ı da söyleyebiliyoruz çok rahat. Devam. Ve tutulacak nesne etrafında büzüşüyor. Böylece nesneyi kavrayabilen robot, balon robot, mekanik robotların tersine çok hassas ve karmaşık görüntülü işleme sistemlerine ihtiyaç duymuyor. Karmaşık değilmiş. Doğru cevap Edirne'yi denedik tabii ki. Doğru cevap Adana oldu. Süper. Daha burayı hiç okumadık bile arkadaşlar. Bakın birçok soruda neredeyse son dört beş cümleyi, bazen yarısını okumuyoruz arkadaşlar. Ama tamamını bile okusanız inanılmaz hızlı çözdüğünüzü bir süre sonra fark edeceksiniz. Bu taktik oturursa acayip hocam, acayip. Sınavda dokuz on tane soru var. üç dört dakikada çözdüğünüzü düşünsenize bu soruları. Peki bu parçadan hareketle aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Yaşanılan çevre o bölgede kullanılan dilin gelişimini şekillendirir. Çevre dilin gelişimini şekillendiriyor. Bir dilin söz hazinesi o dili konuşanların yaşam şekline bağlıdır diyor. Tamam, söz hazinesi ve yaşam şekli. Herhangi bir sözcüğün çeşitlenmesi yaşanan coğrafyayla ilgilidir. Tamam, çeşitlenme ve yaşanan coğrafya güzel. İnsanlar neyle uğraşıyorlarsa kullandıkları sözcükler de o işle ilgili olur diyor. Tamam, neyle uğraşıyorlarsa o işle ilgili konuşmaları, tamam. Bir dilin üstünlüğü aynı nesne veya kavrama verilen isim sayısıyla ölçülür demiş. Dilin üstünlüğü ve isim sayısı. <coughs> Hadi başlayalım bakalım. Cevabımız ne olacak? Eskimo'larda karın yaşama düzeni bakımından taşıdığı önem dolayısıyla yavaş yavaş yağan kar, kuru rüzgarla savrulan kar, toz halinde uçuşan kar, ıslak olarak buzlanmış kar, üstü buz tutmuş kar, ev yapmakta kullanılan ve kalıp halinde kesilebilen kuru kar türleri için hep ayrı ayrı kelimeler bulunmaktadır. Görülüyor ki diller toplumların duygu ve düşünce tarzına, sosyal durumlarına, oturdukları yerlere ve iklim şartlarına, tarihteki geçmişlerine, zaman içinde uğradıkları değişime. <coughs> Bitti abi, her şeyi söyledi adam, neyi söyleyecek daha? Bölgeye göre değiştiğini söyledi, yaşam şekline göre değiştiğini söyledi, coğrafyadan bahsetti, neyle uğraşıyorsa işte kar mar vesaire onu söyledi. Ama hiç üstünlük, sayı falan filan, isimlere verilen isim sayısı falan böyle bir şey söylemedi. Doğru cevap Edirne olacak. Son dörtlükteyiz, son düzlükteyiz. Bu parçaya göre aşağı hangisi sosyal medyanın etkileri arasında değildir? Olumsuz soru kökü yuvarlak için almayı alışkanlık, alışkanlık haline getirin. Toplumsal hareketleri yönlendirmesi, toplumsal hareketleri yönlendirme, gündelik yaşamdaki davranışları değiştirmesi, davranışları değiştirme, bireyselleşme olgusunu belli yaş gruplarıyla sınırlandırması, tamam bireyselleşme olgusu, bireylerde yalnızlık duygusu oluşturması, yalnızlık duygusu, çeşitli türlerle bazı alanların yerini alması, bazı alanların yerini alması. Başlıyoruz. Bugün artık kalabalıkların örgütlenmesinde de sosyal medyanın etkisi küçümsenemez bir düzeyde. Yani toplumsal hareketleri yönlendirebiliyor. A'yı eledim. Bakın tertemiz gidiyoruz. Mis mis mis.
Sosyal medya grupsal düşünme sistemini tetiklemekte, çevrimiçi iletişimin gelişmesine dikkat gelişmesi çevrim dışı ortamlara da aynı iletişim biçimlerinin taşınmasına vesile olabilmektedir. Sosyal medya gündelik yaşamda birçok alışkanlığı da değiştirmiş bulunmaktadır. Evet, gündelik davranışları değiştirmesi eyvallah. Devam. Mektup ve günlüklerin yerini bloglar, telefonun yerini Skype, harita ya da Atlas'ın yerini Google Map, yani dijital turist. Dikkat, çok iyi bu. Fotoğraf albümünün yerini Instagram almıştır. Yani bir anlamda bazı alanların yerini aldığını da söylemeden edemeyeceğiz. Gençler medya içeriklerini üretirken adı sosyal olan bu medya madalyonun öbür yüzünde bireyselleşme ve toplumsal yalnızlaşma sorunlarını da beraber beraberinde getirmiş bulunmaktadır. Evet, yalnızlık duygusu vurgusu da yapıldı ama belli yaşlarla sınırlandırdığını söylemedi arkadaşlar bireyselleşme olgusunu. Doğru cevap Ceyhan olacak. Geldik onuncu sorumuza. Bu parçaya göre hangisi ördek sendromu için söylenemez? Sosyal medyada beğeni alındığı halde bir takım kaygılar duyulması, beğeni alındığı halde kaygılar duymak, başarısızlıkların başkaları tarafından bilinmesinin istenmemesi, başarısızlıkların bilinmesinin istenmemesi, inan insanların yanıltıcı bir yönünün olması, tamam yanıltıcı yön güzel, insanların ideal benliklerini gizlemek için çabalaması, İdeal benliklerini gizlemek için çalışma, çabalama, ulaşılması zor hedeflerin kolaymış gibi gösterilmesi, tamamdır. Hemen başlıyoruz. Ördek sendromu kavramı suda yüzen ördekler izlenerek ortaya çıkmıştır. Bu ördeklere dışarıdan bakıldığında çok sakin bir şekilde suda yüzdükleri görünür. Ancak suyun altından baktığınız zaman ördeklerin bacakları hızla çalışmaktadır. Yani bir anlamda yanıltıcı bir yönünün olması burada vurgulanmış arkadaşlar. Devam. Sakinlik sadece yüzeydeki görüntüdedir. Suyun altında ise çok fazla çaba vardır. İnsana yansıyan yüzeyinden bakıldığında ise ideal benlik algısıyla gerçek benlik görünümlerinin birbirlerinden farklılaştıkları görülür. Kısaca kişilerin istedikleri duyguları, başarıları zahmetsizce elde etmiş gibi göster. Başarı elde etmek. Yani aslında beğeni almak gibi. A'yı çok rahat buradan eleyebilirim. Ama bir yandan da böyle aşağıda bir çaba var ama dışarıdan böyle güzel görünme falan çabası. Ha tamamdır. Aslında başarısızlığın, kötü şeylerin de gösterilmemesinin istenmesi burada söyleniyor. Zahmetsizce elde edilmiş gibi gösterilmesi kısmı en sondaki ise tabii ki zor hedeflerin kolaymış gibi gösterilmesi anlatılıyor. İşte buna ördek sendromu deniyormuş. Çok zor bir soru yalnız arkadaşlar. Ben bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Zor artı diyebilirim yani. Çok net zor bir soru. Ben böyle direkt nokta atışı yapıyorum ama başarılar falan oradan buna ulaşıyorum. Çünkü artık burada bariz bir şekilde son birkaç cümleye kaldı cevap. Bayağı metni okuduk ama çok bir şeye ulaşamıyoruz. Son cümleye sığdırılmış. O yüzden çok zor. Son cümleden her kelimeden adeta bir şıkka gitmeye çalıştık. Bayağı bayağı zorladı, onu söyleyeyim arkadaşlar. Kalite on birinci soru. Bu parçada söz edilen deneyden hareketle hangisine ulaşılamaz? Sosyal statü kişilerin üstün taraflarına göre şekillenir diyor. Tamam, sosyal statünün üstün taraflara göre şekillenmesi. Toplumsal telkinler bir grubun daha önde olmasını sağlar. Telkinler bir grubun daha önde olmasını sağlar. Ezilen insanlar yönetimi ele aldıklarında empati kurabilirler. Ezilen insanlar empati kurabilirler. Toplumsal roller orantısız güç kullanımında teşvik edici olabilir. Toplumsal rol orantısız güç kullanımı. Aynı fiziksel özelliklere sahip bireyler bulundukları zümreye uygun davranırlar. Aynı fiziksel özelliklere sahip. Jan Elliott isminde bir öğretmen sınıfını mavi gözler ve kahverengi gözler olarak iki gruba ayırdı. İlk gün mavi gözlü öğrencileri üstün grup olarak belirledi. Çeşitli bilimsel veriler uydurarak tüm sınıfı mavi gözlerin daha zeki ve daha ayrıcalıklı olduğuna inandırdı. <laughs> Oba, ne oluyor hocam, dur bitsin burada video, ders burada bitsin.
Ben devam edemem böyle. E tamam. Buna göre mavi gözlü öğrencilere daha fazla teneffüs zamanı, daha fazla yemek yiyebilme gibi haklar tanınacaktı. Kahverengi gözlü öğrenciler ise tam tersi. Öğrencilerin davranışları kısa bir süre içinde büyük ölçüde değişti. Mavi gözlü öğrenciler kendilerini üstün görerek kahverengi gözlü öğrencilere zorbalık yapmaya başladılar. Yani orantısız bir güç kullanımı var toplumsal rollerde, değil mi? Aman dikkat. Ve telkinler bakın dikkat, bir grubun daha önde olmasını sağlamış. Yani öğretmen hiçbir şey yokken ortada mavi gözlerin daha üstün olduklarını söylemiş. Öyle telkinde bulunmuş bulunmuş bulunmuş. Onlar da haydi bismillah o zaman biz öyle izlemiş. Yani bir anlamda aynı fiziksel özelliğe sahip kişiler bulundukları zümreye, yani topluluğa uygun davranmaya başlıyorlar. Zorbalık başlamış çünkü. Devam, tamam. Üstelik kendilerini üstün gördükleri için dersteki ve sınavlardaki verim ve başarıları da artmıştı. Eyvallah. Kahverengi gözlü öğrenciler ise tam tersi daha mutsuz ve daha başarısız olmaya başlamışlardı. Bir sonraki gün ise John Elliott rolleri değiştirdi. Artık mavi gözlü öğrenciler azınlık durumundaydı. Roller değişince bir önceki gün aynı şeyi yaşayan kahverengi gözlü öğrenciler mavi gözlü arkadaşlarına fazla zorbalık yapmadılar. Çünkü kendileri yaşadılar abi. Başlarına neler geldiğini biliyorlar. O yüzden yapmıyorlar. Çünkü aynı şeyleri kendileri de yaşamıştı. Doğal olarak ezilen insanlar yönetimi ele aldıklarında empati kurabiliyorlar. Doğru cevap kesinlikle Adana olacak. Burada üstün taraf falan statü, sosyal statü hiç bahsedilmedi. Sınıfta küçük bir oyun sadece bu. Bu parçada yerli Süpermen karakteriyle ilgili hangisi söylenemez? Yabancı Süpermen'e göre daha duygusuz olduğu. Tamam. Daha duygusuz olma, eyvallah. Dövüş sahnelerinde standart sınırlara uyduğu, tamam, standart sınırlara uyma. Film boyunca aksiyonu az bir rol üstlendiği, aksiyonu, a, aksiyonu, aksiyonu az bir rol üstlenme. Şiddet sahnelerine girmekten korkmadığı, tamam, şiddete girmekten korkmuyor. Gücüyle düşmanları kolayca alt ettiği. Başlayalım. <coughs> Süpermen Dönüyor filminde Tayfun karakterini oynayan aktör Tayfun Demir, utangaç ve korkak olduğu için film boyunca bütün dövüş sahnelerinde dövüşlere göğüs gererek, kabartarak ve yavaş yavaş ilerlemektedir. Bir yumrukla bütün kötü adamları dize getirmekte, yani düşmanı kolayca alt etmekte. Önceden bahsettiğimiz bin dokuz yüz altmışların çok güçlü Spider-Man'e benzemektedir. Dönemin gerekleri olan, gereklilikleri olan belli bir dövüş kotasını gerçekleştirme zorunluluğu da buna yol açmış olabilir. Ha, belli sınırlar varmış, belli bir kota varmış. Bursa'ya da saygı duyuyoruz. Bu arada yani dövüşlere göğüs germesi falan bayağı şiddete girmekten de çekinmediğini söyler. Denizli'de çok rahat eleyebilirsiniz arkadaşlar. Öldürmekten ve yaralamaktan çekinmeyişi, filmin sonunda tarihi köprüde savaşırken düşmanın köprüden düşmesine hiçbir tepki vermemesi, yani bir anlamda duygusuz oldu. <laughs> Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Aksiyon maksiyon yok hocam, hiç uzatmayalım. Hiç uzatmayalım, tadında bir video olsun. Hemen içindekiler kısmına geçelim bakalım orada ne. Evet arkadaşlar, dün söylenebilir, çıkarılabilir, ulaşabilir vesaire onu bitirmiştik. Şimdi sıra geldi olumsuz soru köklerine. Eyvallah. Soru analizimizi yaptık. dokuz on civarı geleceğini söyledik. Çok önemliydi. Temel atma testini beraber çözdük. Sakın süre tutma testlerini şöyle çözüyorsunuz arkadaşlar. Yayıla yayıla. Yayıla yayıla. Aa nerede? Dur bir bakayım. iki üç dakika sonra C'ye bakıyorsun falan. Süre tutma. Sakın süre tutma testinde asla süre tutmayın. Kesinlikle lütfen bunu dinleyin arkadaşlar. Bu çok fark ettirecek. Çünkü sakın süre tutma testi sizin taktiği artık oturtma testiniz. Yavaş yavaş A'yı bulun, B'yi bulun, bir daha bakın, silin, bir daha bulmaya çalışın falan filan. En son cevaplara bakarsanız gibi.
Mutlaka süre tutta kesinlikle bir telaş panik olmalı. Süreye bakmalısın. Hızlanma testini akşama bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hızlanma testlerini ard arda çözmekte zorlanırsınız eğer. Çünkü temel atma testini de çözüyorsunuz benimle birlikte. Yani otuz beş kırk civarı soru çözüp hızlanmada biraz böyle e, yoruluyorsanız biraz daha böyle akşama, yatmaya yakın döneme bırakabilirsiniz hızlanma testini. En azından geçen sürede ne kadar oturmuş olay onu da görmeniz adına. Tabii ki günler sonra inanılmaz bir yol aldığınızda hissedeceksiniz, göreceksiniz. E o zaman hiç lafı uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Kampın üçüncü gününden de herkese tekrar tekrar selam olsun. Türkçe Karavanım Yollarda serisi de arkadaşlar. Artık yayınlanmaya başladı, haberiniz olsun. Bugün ilk videosunu attım. Saat üçte yayınlandı. Kaçırdıysanız onu da izlemenizde fayda var. Kanalda hemen bir iki video önceye gidin, göreceksiniz. Türkçe Karavanı yola çıktı. E o zaman haydi hiç durmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.